Merhabalar arkadaşlar. Evet, yine İstanbul'da Nezahat Gökyiğit Botanik Parkı'ndayız arkadaşlar. Evet, gerçekten bakın ne güzelliği varmış. Evet, gerçekten hayretten hayrete düşmek istiyorsanız Nezahat Gökyiğit Botanik Parkı'na, aa, şunların güzelliğine bakın. Ama o kadar uzunlar ki. Ay, ay, ay. Muhteşemler. Oo, renklerin güzelliğine bakın. Renklerin güzelliğine, ortancalar. Nereye çekeceğimi şaşırdım. Şaşırdım gerçekten. İstanbul'da oturup da veyahut da İstanbul'a gezmeye gelip de buralara gezmeyen insan İstanbul'u gezdim demesin, çünkü göbeğinde. Göbeğinde gerçekten hayretten hayrete düşürülecek bir durumdayım şu anda. Dilim damağım kurudu. Heyecanlandım. Bakın bakın, fakat şöyle bir şey. Soğanlılar. Soğanlı o kadar çok çiçek var ki geçmiş. Bir de kaktüs bahçesi vardı. Orası iki saatlik, e, bilmek lazım işte, tabii bilmediğimiz için. Buraya da böyle göl yapmışlar. Orada böyle ördekler işte, bakın gökdelenlerin hemen önünde. Enginarlara bakın. Bakın bakın, yoksa bu enginar değil ona benzer çiçek mi? Şaşırdım yani. O kadar çok değişik endemik bitki var ki. Yok, bunlar <laughs> bence enginar çiçeği gibi bir şey olabilir. Oradan sular akıyor. Hep böyle bambu tarzında, ne bileyim sazlıklar gibi o tarz, o tarz o kadar çok çiçek var ki. Çok çeşit soğanlı bitkiler var arkadaşlar. Çok çok çok. Şaşırdım şaşırdım. Gerçekten o kadar çok soğanlı bitkiler var. Hepsi birbirinden güzel. Gelin bakalım. Şurada şöyle bir güzel çiçek var. Bakın. Onun aynısının fuşya renkte olanı var. Hasekiler. Hasekiler burada o kadar boylu ki arkadaşlar, bakın. Renk renk.
Haseki ve çok yoğun formda çiçekler. Evet, işte gördüğümüz gibi çok, e, soğanlı. E, bu paşa çadırıydı galiba ya. Unutuyorum bunun adını yine. Evet. Evet, böyle geçelim. Bakın bir sürü hasekiler var burada. Bunlar haseki küpelisi. Bir sürü bir sürü. Bakın o kadar çok ki şu arkada da kırmızı bir güzellik var. Ne o kırmızı güzellik onu bilmiş değilim. Bakın. Bunlar paşayı attıra, attan indiren olsa gerek. Onlar da sarı sarı çiçek açınca şu minnoş minnoş beyaz çiçek açanlar işte. Bakın. Bayağı büyük. Nasıl güzeller ya Rabbim ya. Nasıl güzeller. Şu enginara benzer olanlar engin, enginar çiçeği olarak dikilmiş olabilir diye düşünüyorum. Bakın. Şuralarda o kadar çeşit soğanlı bitkiler var ki anlatamam arkadaşlar ya. Ya ne olur gerçekten İstanbul'da yaşayan arkadaşlar hafta sonları, hafta içi sadece pazartesi günleri tatilmiş, kapalıymış. Onun dışında evet, burada da fidanlık var. Böyle buna benzer o kadar çok. Ee, bakın böyle tabii buralara sonuçta geçmekte olan çiçekler vardır. Onlar buralarda yenileniyor, büyütülüyor yine. Toprak yani kayaların arasına e, hani böyle gördüğümüz parklar gibi değil, doğal ortamında yetişen e, hemen yanımız otoyolu olduğu için sesim arkadaşlar e, tam e, duyulmuyor olabilir. Evet, bakın saksılara. Bakın. Burası saksılık herhalde, bir sürü. Oraları üretim yerleri galiba. O kadar çok. Çok büyük bir yer. Sanki ilk gelirken küçük bir yer diye zannetmiştim. Ee, sonra içine girdikten sonra sanki hani e, gökdelenlerin önünde e, küçük bir yer gibi düşündüm ama içine girdikten sonra şaşırdım, şaşırdım, şaşırdım. Evet. Burada ne var? Burada bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Bunun içinde bir çiçek var. Neymiş? Nelumbo e, nucifera diye düğün çiçeğigillerden herhalde. Bakayım. İçinde evet, bakın şöyle.
Ama onların herhalde çiçek zamanı değil. Bunlar orkide tarzlarından olabilir. Evet, burası böyle şey fidanlık gibi. Tabii ki onlar seralar var. O kadar çok kaç tane sera gördüm içinde bilmiyorum. Piknik mi yapmak istersiniz? Çocuklarınız için muhteşem oyun alanları var. Çok kocaman bir yer. Evet, çok güzel. İşte böyle. Buraların önünde. Evet, böyle sizleri yavaş yavaş gezdiriyorum. Burada neymiş? Sergi limonlu. Neymiş acaba? Açık mı orası?
Limonlar bakalım mı?
He Aybüke, açık mı? Bakayım. Ha, bunlar da varmış.
Demek ki buraya saat üçten önce gelmek lazım.
Evet.
Burası da mı kapalı?
Ben üçten önce geldik mi?
Ha, üçe kadar.
Burada ne varmış Aybüke?
Tropik yağmur ormanlarının bitkileri.
Aa, tropik yer. Bakayım gözüküyor mu Aybüke?
Balıklar da varmış galiba.
Bir dakika. Bakayım. Burası tropik. Kaçırdık. Hep saat üçte bitiyor.
Ben şurada.
Allah Allah. Hayret bir şey. Evet. Evet, evet, evet. Yine fidanlıklar hep. Burada da fidanlıklar var. İşte <laughs> gökdelenlerin önünde fidanlık. İstanbul böyle. Hep gökdelenler zannetmeyin. Araştırın, çıkın, bakın arkadaşlar. Ay, şu ağaçların formları, güzellikleri muhteşem. Envai çeşit. Ve şöyle bir olay. Bölgesel e, Akdeniz, işte İç Anadolu. E, evet, insanlar geçince tabii. Heh, burada da galiba sebze türleri var. Bak öyle de bir bahçe yapmışlar. Bakla, taze soğan falan görüyorum buradan. Ama hep oralarda daha asmalar var. Şurada bağ yapmışlar. Bir sürü bir sürü var. Yine hep yapılmış. Ay. Su içmek isterseniz çeşmeler var. Tuvaletleri var. Oturmak için hep bölümler var. Bayağı bir hayli yoğun. Evet, şurada ne varmış bakalım. Şimdi burada e, yukarıda herhalde hayvanlar var. Oraya da gideceğim de. Şuradaki Aybüke, ben şurayı bir çekip geleyim. Sonra şurada hayvanlar var. O, oraya geleceğim. Çekip geleyim hemen. Bakın ördeği. Aman aman aman. Doğal ortamlarında görüyor musunuz? Doğal ortamlarında. Allah'ım yarabbim bakın. Ay orada da ördekler, kazlar var. Evet, oh nefes aldığımı hissettim.
Nefes aldığımı hissettim arkadaşlar. Bakın sular akıyor. Böyle sular akmakta. Evet, her, hercailler beyaz beyaz, özellikle hep diplerinde e, beyaz hercailler, laleler var. O laleler tabii ki geçmiş. Şöyle hep böyle böyle yapılmış. Bakın arkadaşlar. Ben hepsini çok yakın yaklaştırmıyorum. Çünkü çok geniş bir alan. Ondan sonra hep ben bunları eğer yaklaştırırsam şöyle bakın. O kadar çok yollar var ki girintiler, çıkıntılar. Zeytin çalısı var burada. Yine kocaman, evet, burada göl var. Göl yapılmış bakın. İşte böyle bir yer. Nereden? Yukarıdan geçeyim bari. Orada bakın her taraf yemyeşil. Misler gibi oralarda patılar var. Neyse onları sonra da patıları sonra çekerim. Evet, şöyle gidiyorum. Orada hayvanlar vardı galiba. Ay şuraya bakın bakın. Allah'ım Allah'ım. Çocuklara dedim çekip geleceğim dedim. Ama bölümden bölüme geçiyorsunuz. Bölümden bölüme geçiyorsunuz. Nasıl güzel. Ay Allah'ım. Bakın bakın ya Rabbim. Şu güzelliklere bakın. Ebruli patılar sarı. Oh, unutma beni çiçekleri. Laleler arasında geçmiş tabii. Hep bak şöyle. Laleler geçmiş. Evet. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çok büyük bir yer. Bilmiyorum ya burada kaç tane kaç tane video çekilir bilemiyorum. Evet. Buradan yine dönüyorum bu şekilde. Dünkü havaya bakın, bugünkü havaya bakın. Allah'ım ya Rabbim. Evet bakın, bakın. Her tarafta her şey.
Çok güzel. Hiç denk gelmemiştim YouTube'da falan. Hiç buraya gelen video çeken arkadaşlarımız olmadı mı acaba? Ya da ben mi denk gelmedim, onu da bilmiş değilim. Evet bakın.
Ha, göle gidiyor anne.
Her taraftan böyle sular akıyor. Her taraftan böyle şırıl şırıl sular akıyor. Evet. Şimdi hayvanat bahçesine doğru gidiyorum. Ah, kar topları. Bakın bakın kar toplarına. Şu an biraz yeşil konumdalar. Bunlar bir haftaya bembeyaz olurlar. Ya. Yoğun bir şekilde dikilmiş. Evet, hemen bu tarafa dönüyorum yine. Yine bu ne acaba? Biberiye. Bakın biberiyeler böyle sarkıtılmış. Bodur bodur kesilmiş. Evet, buralarda da tavuklar var, horozlar var gördüğüm. Alın işte. Gökdelenlerin önünde tavuklar, horozlar. <laughs> Ay, çuhalar var içinde. Bahçe külü. Yine neler, her şey var. Artık heyecandan. Heyecandan çiçeklerin isimlerini de unuttum. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Soğanlı bitkiler. Evet, burada da dediğim gibi tavuklar çeşit çeşit. Ee, neler neler yok ki, hemen şöyle gideyim bir. Evet. Evet bakın. Bakın horozlar, tavuklar, şöyle olan hayvanları koymuşlar. Neler var neler yok. Bakın.
Aa, neymiş bunlar? Bak.
Evet arkadaşlar. Hayvanlar da var. Çiçekler, bitkiler, endemikler, doğada olanlar. Tüm memleketimin her köşesinden endemik bitkilerden getirilmiş, yetiştirilmekte. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, buralar fidanlık demiştik. Bu manolya ağacı olsa gerek. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik yine kapatayım. Başka bölgelerden, bölümlerden yine ee, evet, kedi, kedi yere yatmış. Bak çocuğunu sevdiriyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.